Erzurum Gençlik Spor İl Müdürlüğü Oltu'ya portatif havuz kurdu. Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'nca tüm yurtta hayata geçirildi. Proje kapsamında hedef 1 milyondan fazla çocuğa yüzme öğretmek. Projeye Erzurum'daysa katılım oldukça yüksek. Bu kapsamda Erzurum Gençlik Spor İl Müdürlüğü de harekete geçti. Şehir merkezinde yüzme havuzlarının yanı sıra ilçelerde ise portatif havuzlar kurulmaya başlandı. Portatif havuzların biri de Erzurum'un Oltu ilçesinde kuruldu. Kurulan havuza itfaiye ekipleri su takviyesi yaptığı sırada çocukların meraklı gözlerle bakması da gözden kaçmadı. Erzurum Gençlik İl Müdürlüğü de meraklı çocuklar için sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. 3, 2, 1, geri sayım başladı. Oltu'da yüzme bilmeyen çocuk kalmayacak. Az daha sabır gençler diyerek çocuklara mesaj verildi.